Arkadaşlarım bakın, burası bizim Nişantaşı'nın yiyecek bölümü. Ne ararsanız, ne ararsanız inanın ki gün yapın gelin buradan alın ve masanıza koyun. Her şeyler. Sarmalar, içli köfteler. Bakın bakın bakın.
Çöreğimiz yok.
Poğaçalar. Hepsi el yapımı. Hepsi katkısız evde yapılmış. Harika güzel.
Bugün bir sipariş
Bir de bu tarafı da çekeyim arkadaşlar. Burada da tatlı kısmı. Bakın. Yaprak sarmaları. Biz buraya geldik mi arkadaşlarla çıkamıyoruz. Yemekten bir kilo alıp çıkıyoruz vallahi baklavalar. Burası da turşular. Her çeşit turşu var bakın.
Ablam çek, ablam çek.
Karnabahar turşusu. Sarımsak turşusu bakın. Ben bu videoyu size atacağım. Gelip alın buradan, yerini de söyleyeceğim. Bakın bakın harika ya, süper. Yeşil, kırmızı domates turşusu. Bu erik turşusu mu?
Erik, erik, erik.
Havuç turşusu. Hangisi yumurta turşusu?
Yumurta baştaki, başta.
Ha. Heh.
Çek şunu.
Evet, bakın yumurta turşusu yapmışlar arkadaşlar. Oo, Armutlar.
Evet.
Kozalak turşusu mu?
Evet, aynı öyle.
Ama harika ya. Mısır turşusu bakın.
Mısır var. Cennet hurması var. Pezik var.
Ay vallahi harika. Ellerinize sağlık. Çok güzel. Çok güzel. Teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar alıyorlar vallahi tatlıları, poğaçaları. Ben diyet yapıyorum. Yiyemiyorum.